Sevgili arkadaşlar, Alege peki biz Alege. Sevgili arkadaşlar, Alege bugün biz video çektik. İyi Gavan abi, ne yapıyorsun?
Yapıyorum karşı. Sen nasılsın?
İyiyim.
Çok mu iyisin?
Evet.
Sana bir statta gol atayım mı?
Evet, at.
90'a mı atayım?
90'a.
Tamam. Evet arkadaşlar, Ömer Bey. Üstüme uğraştırma lan. Konuşma lan milletin içinde. Tipe bak. Mal tipi. Kapatıyorum videoyu arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Hadi Ömer, son noktayı koy. Sizi seviyorum de.
Sizi seviyorum.
Takip edin de.
Takip edin.
Like atın de.
Like atın.
Atarsanız çok seviniriz de.
Atarsanız çok sevinirim.
Bak Ömer çok sevinirmiş arkadaşlar. Like atın ki daha çok video gelsin. Değil mi Ömer?
Evet.
Ve ne yapıyorduk?
Video.
Ve
Video.
hoşçakalın. Sevgilerle.
Sevgiler.
Hadi bay bay.
Bye.